Günaydın arkadaşlarım, benim hayranlarım, beni seven arkadaşlarım. Bugün kandil, hepinizin kandiliniz kutlu olsun. Şimdi ben dün size söz vermiştim nasıl zayıfladığımı. Şimdi nasıl bir kahvaltı bugünümü anlatacağım. Şimdi tavada şey yapıyorum, yumurtalı yumurta böreği. Şimdi buna ne diyorlar acaba? Omlet. Omlet diyorlar. Çocuklara ben hep yumurta böreği diye sabahları yedirirdim. Bir dilim de tost ekmeği yapıyorum. Bir de Kıbrıs'tan aldığım hellim peynirini yapıyorum. Ve bunu hep eşimle paylaşıyorum. 2 yumurta kırdım, çırptım. Şöyle yarı yarıya paylaşıyorum. Bu içine mantar yaptım. Bu omletimiz bizim. Tabağa koyuyorum. Bir toz çavdar veya tam buğday. Yarısı Ali'nin, yarısı benim. Bir de hellim peynirimiz var. Çok git gel yaptım ama yarısı hellimin, yarısı Ali'nin. Bizim kahvaltımız bu. Ve oturuyoruz kahvaltımıza. Bununla kahvaltı yiyoruz. Her şeyim, peynirim, beyaz peynirim muska şeklinde yarıya bölüyorum. Tost ekmeğimi yarıya bölüyorum. 3 zeytin, 3 şey, salata. Domatesimi unutmuşum. Neyse onu yarın bir de domates. Ali'ye tam pekmez yaptım. Ben vişne o Ali alıştı. Haftada bir defa kahvaltıda tam pekmez yiyor. Bu çekimi Ali ile beraber yapıyoruz Ali'cim. Arkadaşım, komşum, yazlık arkadaşım Alevciğime rica ettim bizi çeker misin diye. Genelde hep Ali yapıyordu böyle şeyleri, benim çekimimi. O da bizi kırmadı. Teşekkür ediyoruz. Mesafemiz 1 metre. Pek birbirimize gitmiyoruz. Aslında bu yemeğimizi de beraber paylaşmak isterdim. Alev annesinle oturuyor. Onun da annesinin de özellikle kandilini kutluyorum. Ellerinden öpüyorum. Onu kucaklıyorum. Bu kahvaltımızdan sonra akşama kadar hiçbir şey yemiyoruz. Hiçbir şey dememde 6'da yemeğimizi yiyoruz. Saat 6'da yemeğimizi yiyoruz. O arada çok acıkırsa Ali yoğurt veriyorum ona. Kendi ya da meyve yiyoruz o aralıkta.
Ve yatarken de bir bardak su veya süt içiyoruz, yatıyoruz. Bunu devam ediyorum. Ve ben yavaş yavaş böyle zayıflamışım, hiç anlamadım ama yani bolca peynirimizi 2-3 çeşit, çeşit Allah ne verdiyse peynirimizi, sadece ekmeğimiz şu kadar, şu bir dilim ekmek tost yaptım, iki tane çavdar ekmeğini üst üste koydum. Küçücük bir kaşar koydum arasına. Bununla ekmeğimizi her gün bu kadar ekmek yiyoruz. Başka hiç yemiyoruz. Yemeklerde de kuskuslu bir kaşık, iki kaşık yemeğin yanında ya da makarna yemeğin yanında akşam yemeğinin veyahut makarna, pilav bir iki kaşık alışıyorsunuz. Artık ekmek hiç istemiyorsunuz yani yemek. Böylelikle zayıfladım. Siz de denerseniz benim gibi zayıflarsınız. Herkes merak ediyordu. Sizi öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Hayırlı salılar. Güle güle.